Ragdoll videoları ilk defa birinci bölüm. Baba, ben dışarı çıkmak istiyorum. Hayır oğlum, olmaz. Daha çok küçüksün. Ya baba, lütfen, çok dikkat ederim. İyi, tamam ama asla dışarıya çıkma. Çok tehlikeli, arabalar geçiyor. Tamam baba. Babamın sözünü dinleyeceğim. Bu yüzden birkaç şey alacağım. Hoppa. Hoppa. Evcilik oynayacağım. Hop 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 hop. Masa yok. O zaman biz de bu varili koyalım. <laughs> Vay, biraz saçma oldu ama olsun. Bakalım nerede? İşte burada bal kabağı. Ay, hareket et bu yanlışlıkla. Aa, masa gitti. Arkadaşlarımı da çağırayım. Ah, bal kabağı dışarı gitti. Babam dışarı çıkma demişti ama mecburum. Hoppa. Ah, düştüm. Hop. Hoppa. Gidelim, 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 gidelim. Gidelim, gidelim, gide, gide, gidelim. Hoppa, artık bendesin. Hoppa, alalım.
Ah. Eyvah. Ben o çocuğu mu ezdim yanlışlıkla? Arabadan inip hemen bakmalıyım. Umarım annesi gelip beni şikayet etmez polise. Olamaz. Hemen kaçmalıyım. Oy. Ne yaptım ben ya? Böyle mi kaçılır? Şuradan hoppa. Ha. Bir dakika. O yerde yatan benim çocuğum mu? Bana mı öyle geliyor? Hemen gitmeliyim. E burada balkabağı yok. Ben kaç kere sana dışarıya çıkma demiştim oğlum. Baba. Doktor çağırdım hemen. Dur, benim cep telefonum neredeydi? İşte burada. Şu an çocuğumdan önemli olan hiçbir şey yok. Tıt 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 tıt. Tıt tıt tıt. Alo, ambulans mı? Pardon, yani doktor mu? Evet. Çocuğuma araba çarptı şu an. Hemen geliyoruz. Oh tamam. Şu telefonu. Oh, hele şükür geliyorlar. Umarım çabucak gelirler. Nani nani. Ambulans geldi, yol açın. Bir koltuğumuz düştü. Nani nani. Ne oldu? Beyefendi. Doktor bey, arabadan inin.
Hemen. Ne oldu? Doktor bey, çocuğuma araba çarptı dedim ya size. Tamam. Oo. Çocuğumuzun durumu çok feci. Onu hemen hastaneye almalıyız. Ah çocuğum ah. Ben sana her gün diyorum. Şimdi izninizle ben gidiyorum. Nani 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 nani. Nani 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 nani. Ben de kendi arabamı garajdan alıp gideyim. Abo, ne yaptım ben? Evet, garaj. Arabam nerede benim ya? Allah Allah. Hah, işte orada. Binelim. Nani. Çoktan ameliyata almıştır doktor onu. Umarım bir şey olmamıştır tatlıcık çocuğuma. Umarım ölmemiştir. Aa, bu araba çok hızlı. Yeni bir araba almayı düşünüyorum hem. Araba orada. Girelim. Doktor bey, doktor, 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 doktor. Ne oldu? Di. Aldınız mı ameliyata? Evet. Hem de nasıl aldık? Oh.
Devamı yakında.